Bunu durum at.
Tamam. Tamam. Hadi şimdi üfle. Tamam.
Duyadın mı?
İyi ki doğdun Beren. Çektin mi?
Çekiyor bak bak iyi ki, iyi ki doğdu herhalde sen.
İyi ki doğdun Beren. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. İyi ki varsın Beren.
Bu tekrar üfleyeyim.
Üfleyecek mi?
Evet.
Bir tane üfle o zaman.
Bunu tekrar üfleyeceğim.
İyi ki doğdun Beren. İyi ki doğdun kızım. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. İyi ki varsın kızım. Aferin sana.
Pasta keselim hadi gel. Sen kes bakalım. Ben de seni göreyim.
Tamam, videoyu kapatamam. Çünkü benim açayım ya.
Tamam.